Chat hoş geldiniz beyler yayına bu arada. Birazdan rol yelpazesine de karar verir, oyuna başlarız.
Oğlum o Akşen hashtag.
Beyler hemen bir chat açacağım.
Abi karşı takımın hepsi can çalıyor.
Yayında kaç kişi var bilmiyorum ama şu an chat'i görmek için bir Twitch açayım telefondan.
Neyse hadi buradan başlayalım.
Adamlar oyunu kitabına göre oynuyor.
Bir kere gidecek.
Thank you.
Trundle çalı da beni beklese epik olmaz mı?
Ha.
Matchup zor ya beyler.
Aa yapamadım. Amını sikeyim ya.
Beyler bu matchup'ı West'in Master'ında oynadım. O yüzden alışkınım.
Güzel vurdu.
Şimdi bu matchup'ın olayı şu. Trundle her minyona oto vurmaya geldiğinde biz Q
Mavi başladı ha. Şimdi.
Tamamdır.
atacağız.
Aa, aa.
Karşılaşmayacak demek Diyojen.
Evet.
Sende olacak.
Okey. Kim bunları?
O sıçrası şey yok.
Daha ben çok şey.
Bum.
Helal olsun sana.
Ben çok ters taraftayım Diyojen. Ve Kindred döndükten sonra top side'ında olacak.
Ya. Şu Jin'i de hiç
Ha.
Ben oğlum ne tarafındayım.
tutmayı sevmiyorum ya.
Anladım. <laughs> Abi ya çok yakındı ya.
Hop hop.
Ama aynen. W'm var. 3 saniye, 4 saniye.
Atsam kanka daha iyi.
Koşuyoruz. Kesecek ama ya. Abi geçerdi lan köyle mal mı o?
Geçemedi.
<laughs>
Q'su 8 saniyeydi herhalde, ondan şey yaptı.
Olabilir.
Buraya yürüdü. Şimdi sıçrası yok.
Tamam.
Ben de oraya yürüyorum.
Kanka bu para ne kasıyor?
Canı kaç? Beni tekledi çünkü de. Sıçrası ve TP'si yok Trundle'ın. Ya başta kesecektik.
Nasıl?
Çok yakındık da chat. Adam az canla kaçtı, ben eksik oynadım. Yanlış mı oynadım diyeyim artık.
Keşke en başı.
Beceremedik.
Ama
Ey pardon.
Oğlum 5 saniye şurada takıldım, keşke yürüseydiniz adamın üstüne. Kindred burada.
Git yükünü al o zaman.
Blue'sundan mı?
Koşacağım Görmedim.
Blue'su var mı ya çocuğun?
Daha lane şeyler çıkmadı ki oğlum. Diyojen Kindred'la ben o tarafta oldum.
Ay ananı sikeyim. Ara yedik beyler. Bu eşleşmede Yasuo ile öne geçemediğiniz anda sıçıyorsunuz. Şu an biz sıçtık. Adamın sıçrası ve TP'si yokken top'a gank bekleyebilirdik ama
Buradan bir şey ya oynat.
Ben Kindred zaten de şey ya.
Pengu bayağı farming oynadı ya. Onu bekledik zaten ama beni atacaktın jungle'ı işte. Ben oynardım Kayn.
Aa! Bozamadı ya bizi gitti.
Koşmayacağım üstüne ya. Arkasından çıkabilir çocuk.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Yani <laughs> neyse ekstramı koydum hadi.
Gel lan.
Hadi gene
Burada Kindred bir
Şey ya.
iyisiniz. Chat
Bu adam her şeyi yaptı.
abim.
bu arada çok iyi oynadım ha.
Bu adamın aldığı yük.
Adam.
Şey kalsın. İhtişamlı punk. Bildin ya ondan biraz.
Şahbaz şahbaz.
Aa bak burada.
Aynen abi.
Geldim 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 geldim.
6 seviye adam. Ben 5'im. Dibindeyim.
Biz eğer erken geleceğiz bottan. Tamam sen ona yardım etsene.
Kindred mid.
Lol.
Nice oğlum.
Abi öyle artık gözünü seveyim ya.
Oh mid diff. Ay mid diff diyorum jungle.
<laughs> Bitti.
Hayda.
Yok abi yanlışlıkla söyledim.
<laughs>
Ya kill'i niye
Nice.
Hop ne gelmiş?
çalıyor?
Hemen bakalım.
Ya oğlum lan.
Senin ihtiyacın.
Vodil.
Yani adam duruyor ulti.
Hoş geldin dostum.
Kaçlar oğlum bunlar?
Tamam bro, ekstramı koyacağım, sakin. Sen ulti at kanka. Ulti atıp vurmaya oyna.
He ulti mi ya?
Ben taşıyacağım.
Tamam tamam.
Şimdi ölecekler yani şeyim var.
Şu tuturursam oyun biter.
Ne yapıyor?
Bekle dördümü getireyim.
Buraya.
Tapa gelecek çocuk ya Kindred. Diyor Ghost bitkinlik omurga kıran fena güçlü.
Dördü.
Yok kanka, ben öyle bir şey yapmam. Şimdi beyler bunu dürteceğiz.
Otomatik öldü.
Neyse abi.
Koşuyorum oraya, ultisi yok, flash'ım var.
Oynasana şuraya.
Oynarız oynarız.
Trundle'ı karısı yapınca erkekler.
Bak sen paşama ya.
Pengu yanlış biliyorsun dostum bu arada. Adam Q'suyla minyon aldığında can yeniliyor. Otolarıyla almıyor.
Hop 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 kardeşim, yanlış yapıyorsun bak. Öyle değil bak böyle.
Q'suyla değil.
Sen her minyon aldığında diyorsun.
Hayır hayır, her minyon aldım.
Yok kanka, üstüne tıkladım vallahi canı dolmadı. Yoksa 10 kere öldüydüm oğlum adama dive atarken. Neyse dur şunu bir kere daha keseyim.
Sadece arkana gelebilir misin?
Ne olur. Beyler Kindred neredeyse hiçbir yerde gözükmedi.
Dedim.
Her taraf tam tapta.
Dedim.
Geliyorum.
Koş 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 koş. Geliyor koş.
Şu büyük farmı öldürteyim de.
Ultisi var. Oo.
Ya çaldı be neyse. Aynen aynen, jungle farkı. Yarra bak eyle kilimi çaldı amına. Neyse sen yine şükret Diyojen var tapta.
Öldüreyim.
Aa öyle mi olmuş ya?
Sen kaç tane Yasuo gördün Trundle'ı karısı eden?
Salak adam.
Bak geri geldim. Peki aç bunu da, aç bunu da gel buraya alalım. <clears throat> Diyojen'i olan kazanır tabi lan.
Oo, benden daha iyi oyuncu olduğu için.
İkimiz de çok.
Az siktir ya, çıkmadı.
Enti enti.
Şuna bir Q'mu varsa direkt şey yaparım.
Adam beni siklemiyor ki ama.
Ultim 4 saniye, 3 saniye. 2, 1.
Of of.
Ha. Cana da yardım etmek lazım.
Şu an keserim de kuleyi aldı ya. Gerçi ulti atıp keser herhalde.
Nice.
Zora'ya word ya.
Ben ulti de basmadım.
Kindred ulti attı mı?
Yok.
Hayır.
Hayır.
Dikkat et Kindred'a.
Adam çok vurdu.
Bu arada Kindred'ın şu an cebinde 2000 gold var.
Abo. Nasıl verdik oğlum buradaki fight'ı?
Biz aslında 4 kişiydik de yapamadık.
Oğlum. Ha öldü bizim gerçekten.
Lan ulti attırsaydın bari. Niye geri kaçtın orası sağ sol yaptın? Bana da belli.
Neyle attıracağım abi? Ben auto atak karakteri değilim ki ya.
Hayır hayır, Q'un 1 saniye 2 saniye de dönüyor ya her türlü amına koyayım. 10 saniye mi Q'un?
Ya kanka o zaman niye atmadığımı düşünüyorsun?
Sağ sol yapıyorsun oğlum arkada.
Koşuyorum ben.
Oyna amına koyayım oyna. Amına koyayım. Sınırlarımı zorluyorum şu oyunda beyler ya.
Çok iyi aldım bu arada ya.
Ya siktir git şu ejderi al amına koyacağım. <laughs> Tap ne ara E5 otoyolu oldu amına koyayım.
Şuraya ward atsana ya. Belki Kindred alır o barona ya. 3 item adam.
Canım yok şu an ya.
Vlad'ın ultisi yok beyler. Aşağı tarafa da tıkladım.
Biz soğuturuz ya, yapamayız. Yaptırmayız.
İyi peki.
Adam 7.
Öldüm ben de.
Geliyorum.
Ben de geliyorum. Bu sefer yaparlar ama. Tamamdır. Kaç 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 buradan, kaç buradan.
Tamam şimdi kaçalım kaçalım.
Kaç kankam.
Oradalar mı?
Evet.
Evet şurada bir yerde gözüktü Kindred.
Tamam şimdi öndere gitmek zorundalar.
Tamam geldiler. Vladimir'in sıçrası yok beyler.
Kindred.
Şu an bir baron dönebiliriz şu an.
Abi hiç Behzatçı'ya çekimleriyle karşılaştım mı? Karşılaştım.
Baronda toplanalım.
Atakule'de bir yerdeydi dostum, karşılaştım. Ya Atakule'ye yakın bir yerdeydi. Ankara Vadisi'nde mi ne yineydi? Orada karşılaştım. Vlad'a şimdi başlayamaz mıydık buna ya? Hani Vlad yoktu falan ya. Sen bilirsin. Jungle sensin baba, sen ne dersen o.
Oley be.
Ben tapa geri gidiyorum o zaman.
Çünkü önderin arkasına gelsene benimle.
Bak bu adamların redini oynayak Allah için gel.
Bunun flash yok ki. Flash yok mu?
Bak önünde adam geldi.
No flash, no flash.
Kindred gözüktü.
Şurada. Exhaust'um var.
Çok güzel. Patlatın. Çok güzel.
Tamam gel barona. Tamam bota ben giderim.
Bir ses aldım yani.
Sen git barona.
Diyojen'in bakması.
Bekle.
Beyler Trundle TP attı. Hızlı bitir çık, hızlı bitir çık.
Bekle.
Tamam çıkan çıksın, çıkan çıksın beyler.
Aldı.
Ha geliyorum ya.
Kanka öldü.
Exhaust var. Keseriz bekle.
Dayanın geliyorum ya.
Son mermi bekle çocuk. Yok gitme istersen ya.
Ultisi vardı abi. Ultisi vardı ya. Ultisi olmasaydı var ya kesmiştik gerçekten.
Kanka adamın sıçrası duruyor ya. Bir de Karma çok iyi shield verdi oğlum. O neymiş amına koyayım. Ha, çaldırdık mı biz baronu?
Oğlum baronumuz olsa sen kaybeder miyiz böyle?
FF kanka. FF FF kanka ben.
Abi beyler. Şey ben botu çalıyorum ama sıkıntı olur mu?
Yok olmazdı kanka, al git.
Tamam.
Görüşür yokken vermek nasıl bir şey oğlum? Oğlum cidden bir tane Kindred'ın oyunu sikti mi şu an?
Bir tane gündür o oyunumu taşıdı amına koyayım ya.
Ya benden başka kimse de şu adam meşleyemiyor.
En azından oyunu sokabildi.
Ne kadar sinir bozucu bir şey ya. Nereden vuruyorsun? <laughs> Ya sikeyim kanka. Bunu biz kesemeyeceğiz ha.
Menziline giremiyoruz.
Giremiyoruz evet. Menziline ben de giremiyorum. Vallahi beyler istediğimiz kadar Yasuo'yu iyi oynayalım. Trundle matchup'ını alalım. Biz kazanamıyoruz ya bu eşleşmeyi. Yani şey oyunu kazanamıyoruz.
Alıyor muyuz?
Zaten baronları var. Vayne bende.
Vayne
Vayne bende, base atamıyorum.
Yok be değildir bence.
Base'leyip geliyorum.
Yani izleniyor musun bilmiyorum ama.
Daha ulti atmadı değil mi o?
Tamam mı?
Adamın menziline giremiyorum ki. La havle. Ya bir şey diyeceğim.
Aa! Kanka ben oynayamıyorum, yok.
Yani
Benim mental patlamış. Ver FF çıkak. Hadi gidek kanka. <laughs> Ay sikeyim kanka ya. Beyler neyin lafını yapıyorsunuz? Şu an tam olarak neyin lafını yapıyorsunuz? Sikilen götün.
yok tam olay ben ne?
Abi adam diyor ki skill'lerini atmıyorsun diyor.
Tamam mı? Olay tam demek tamam bak ben de az
Diyorum ki ben de skill'lerimi neden atmayayım güzel kardeşim.
Bu arada dur.
önce seni görmedim
Diyor ki arkada
Ben de büyüleyeyim, bekle
öyle
salak salak sağ sol
bekle.
söyledin sen
yapıyorsun diyor.
Lütfen dur.
Oğlum niye sağ sol yapayım arkada?
Aa.
Ne sebebi? Benim gibi tamam. Ben sana ondan sonra bir şey dedim mi? Veya bir küfür ettim mi? Annenin amını götünü sikeyim dedim mi?
Ya soldan diyorum.
Demedim değil mi kanka?
Skill'in kaç saniye olduğunu
Kim mi anladı çocuğu?
Zaman aşımı attı.
Kim attı, sen mi?
Evet.
Ha sonra ben...
Oğlum hayır bak.
Hayır sonra ben susturdum da laf yapıyorsun bak.
Ya bir şekilde oğlum kurtulamazsın ya.
İkisini de susturup olayı ben... Neyse iyi geldi, iyi iyi. 1100 LP'den daha nereye kadar düşebilirim kendi gözlerimle görüyorum ama. <laughs> Şimdi bu çocuk agresif oynarsa böyle oturacağım diye. Açıkta yakalarsak keseriz ama adam bariyer oynuyor. Bunu da unutmamamız lazım. W'muzu harcadık. Bir de bu adamda bariyer var. Yani net killemeyi oynamamız lazım beyler. Neeko'ya falan da ilk E açılır mı? Kanka adam illa sana oto vurmak için tıklıyorsa açacaksın onu. Şimdi bariyerine baitlemeye çalışıyor bu arada. Ha dediğim gibi bariyerini kullansa bile öleceği bir pozisyona sokmam lazım çocuğu. Bir dakika, adam item bitirmiş. <laughs> Baba outplay ya. Bak dışarıdan oynamak. Ya valla yapıyoruz bu sporu ya. Bu müzik de neymiş amına, pat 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 ananı sikim ne bu yarrak gibi amına. Ah sıçrayı attı. Ölmeyeyim lan. Öldüm lan. Ama çok CS kaybetti beyler. Değerdi buna. Buna değerdi. Bak bak adamın yazdığına bak, diyor ki iyi bir Yasuo'ya karşı oynamak zor diyor. Tanrım diyor. Ya işte beyler. TR'de olsa bak, TR'de olsa amına kodumun şampiyonu falan diye söver çocuk bize. Ama West'te adamlar harbiden hakkını veriyor. Yani yiğidi sik ama hakkını yeme sözünü West'tekiler uyguluyor beyler. West kraldır abi. Aynen o konuda kral. Tahtayla olsun West olsun. <laughs> Ya pingimiz az olsa gerçekten bu arada West olsun ya. Ama işte ping sorun. Gerçekten ping sorun. 55 ping sorun beyler ya. Çoğu pozisyonda oynamamı engelliyor 55 ping.
Sen hangi şehirdesin? Ben 40 ping alıyorum İstanbul'da. Anladım. Ben Ankara'dayım dostum. Abi Allah aşkına TR'de nasıl plat falan oluyorlar anlamıyorum. Bak bırak Diamaster'ı plat diyorum. Yine çok kaybedecek farm. Aynen çok farm kaybedecek. Dostum duo bulursan sen de çıkarsın bu arada. İyi oynayan bir duon olduğu sürece çıkarsın. Ya da böyle dövüşçü çarlar oynayacaksın sürekli can çalan. Sıçrası yok. Nerede ona bir CC var mı? Az önce şu an West'in diğer iki elolarında bile bu kadar rahat oynayabiliyorsak ki karşımızdaki Cassiopeia Diamond 2 ve çocuklar resmen basketbol oynuyormuş gibi oynuyorum yani, anladınız mı? Hani bu rahatlık bende varsa şu an eminim ki biz West'te Master ve üstünü görebiliriz. Yani en azından bu tabii benim nacizane düşüncem. Tabii ki de bunun gerçeğini bize önümüzdeki sezonda karşımıza gelen ve takımımıza gelen insanlar gösterecek ama ben en azından Diamond 2'yi görebileceğimizi düşünüyorum. Ve yeni sezonda video bombardımanına tutacağım YouTube'u. Editörümle beraber. Bir gün günde iki video Yasuo ve Talon atacağız.
Anasının
Aynı anda iki seri çekeceğiz işte. Hani hem Taloncular mutlu olacak hem Yasuo'cular.
aradaki zetçiler alır gibi amına koyayım.
Abi Zetçiler şey değil mi böyle suyun altına iskelet koymuşlar ya.
Aynen. <laughs> Çok iyi.
Sen attıkça ben de destek vereceğim sana abi. Eyvallah dostum, teşekkür ederim. İnşallah çok daha yerlere gelirsin. İnşallah geliriz ya. Umarım emeğimizin karşılığını alırız bro. Yani almazsak bile sorun değil oğlum. Biz bizeyiz bu arada. Hani 10 izlensek bile sorun değil oğlum. En azından aramızda şu an bir ne diyeyim şey var. Samimiyet var. Hani şimdi o samimiyetin kaybolmayacağının garantisini ben veremeyebilirim. Çünkü her an her şey olabilir, anladınız mı beyler? Abi çok kötü oynadım ya. NT dedik. Bu bölüme NT dedik. Küfür etmem bile işten. <laughs> Abi en iyi yayın en iyi yayın hiç yapmacılık yapmıyorsun en doğalda. Ya oğlum bura bizim kutsal alanımız. Benim gözümde öyle yani. Yayın ortamı benim için kutsal. Neysem oyum ben burada. Çünkü şöyle düşün. Neyseniz o değilseniz burada insanlar sizi dışarıda gördüğünde bir what the fuck yaşayabilir. Hani şöyle düşün. Hep sevdiğiniz bir yayıncı var diyelim. Ama siz onu o yayındaki haliyle seviyorsunuz. Şimdi siz o adamı realde gördüğünüzde eğer ki beklediğiniz gibi biri çıkmazsa bu hayal kırıklığına uğratabilir sizi. Hani yapmacık olmamanız lazım. Ya bunun en basit örneği işte yayıncı kızlar abi. Mesela kızlar yayında çok yapmacık. Realde karşılaştığınızda pişman oluyorsunuz gördüğünüzde.
Önder abim hep haklıydı ya.
Borta Yasuo'su.
Biraz da okuyabilsen kanka ama adamın yazdığını vallahi okuyamadım ya.
Borsa, Borsa Diyojen.
Biraz da okuyabilsen demiş. <laughs> Okuyamadığın sırada bunu demesi peki.
<laughs>
<laughs>
Evet amına koyayım. Oğlum elimi sikime taşıyama sürerek oynadığım Elo kanka West Diamond ama takım kötü gelince kazanamıyoruz yani, taşıyamıyoruz.
Vay vay vay. <chuckles> Niye hala kritik çıkmıyor?
İşte ölümsüz kalkan yer kritik.
Ha, pardon, pardon, pardon.
Oğlum senin abonen çok hızlı artıyor lan.
Ölümün dansıyla kalıştım. Ölüm ölüm diyor ya.
Aynen.
Diyojen.
Benim kafa 1 milyon olmuş.
Abonen çok hızlı artıyor oğlum.
Evet bu arada insanlar gerçekten bana destek oluyor. Bu beni çok mutlu ediyor bu arada. Yalnız değilmişim gibi hissediyorum.
Önder bu arada ses tonu çok uygun. Ha tip uygun değil de işte Önder.
Ya işte tipimiz uygun değil de beyler sesimiz güzel.
<chuckles> Facecam'de ısrar işte. Önder facecam alınca yere iniyormuş ama.
Bence facecam alınca bir power spike olur.
Bilmiyorum artık. O W güzeldi Önder. O Q da güzeldi.
Bak Diyojen sana bir
Oğlum burası nasıl
Ay!
adam gösterecektim.
girebilir lan?
Ay man! Abi diyorum ya sana sikimi taşıyan <laughs> sürerek oynayan West'in diye ikisinde.
Hı.
<laughs> Chat let's go be. Harbi sesin çok yakışıklı.
Let's go chat.
Eyvallah dostum ama tipimiz de keşke öyle olsa da kızlar bize baksa. İlk çıkma teklifimde şansıma red yemedim. Kız eski sevgilisine şans verecekmiş. Vay amına koyayım. Ah lan.
X'ten next olmaz.
Adam gelip gelip ölüyor ya.
Önder sen ölmüyorsun oğlum ya. Sen ölmüyorsun.
Ama Kase adam gibi, adam hiç ağzını açmadı. Kanka adam sadece şey dedi. Cassiopeia sadece dedi ki iyi bir Yasuo'ya karşı Cassiopeia oynamak çok zor. Gerçekten zor bir eşleşme. Tanrım kurtar beni dedi. Ve adam bir daha da ağzını açmadı. Adam Jesus Christ dedi ve gitti amına koyayım. Ama mesela TR bunu da keserim bu arada. Ama bak TR'de mesela ya kule altında yapamayız.
Kule altında bahsettim. Ha.
TR'de olsak anamıza bacımıza küfürü yemiştik beyler.
Ama oranın zevki de bir başka Önder ya.
Öyle öyle. Benim çok hoşuma gidiyor.
<clears throat> Hangi eşleşmelerde yenilmez alıyorsun ya da alıyor musun? Yani tanklara karşı bir ara dedim yenilmez alak da vazgeçtim ya. Lethal daha iyi kanka. Siktir et.
Oğlum diyeceğim.
Yenilmezin metası geç.
Önder buna da kule altı girme ha.
Hesabın gizliymiş oğlum, ben seni takip ediyor muyum ki? Ana hesabında.
<laughs> Nice hocam.
Ne diyeyim?
<laughs> Yok kanka, nereye ölüyorum? Let's go chat. Ayağımızla oynadık ya. Dia Elo'da. Boom. Beyler bugünlük benden bu kadar olsun yayın. Kendinize dikkat edin. Yayını kapatıyorum. Bugünlük erken kapatalım. Zaten öğlen de yayın açmıştık. Yarın artık Diamond 3'e atmayı deneriz ve sonrasına bakarız. Hadi görüşürüz beyler. YouTube'a beklerim. Son videomu da izleyin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.